Yaz bitmeden önce gerçek bir meyveli sorbe yiyelim diyenler için Serez Dondurmacısı'nın İstanbul'daki 10 şubesinde ve Macro Center mağazalarında satışa sunduğu limonlu sorbe ürününü inceleyeceğiz. Sorbe ifadesi Fransızcadan gelen bir ifade olup şerbetle aynı anlama geliyor. Meyve suyu ile şekerin karıştırılarak dondurulmasıyla meydana gelen sorbelerde süt veya süt ürünleri bulunmuyor. Bu haliyle sorbeler vegan olarak da tanımlanıyor. Serez Dondurmacısı'nın limonlu sorbe ürününe baktığımızda ise %32 oranında limon suyu bulunduğunu görüyoruz. Üründe ayrıca lime suyu, portakal suyu, limon püresi, limon kabuğu ve limon lifi gibi meyve parçacıkları ve bileşenleri yer alıyor. 60 gramlık tek porsiyon üründe 12 gram şeker yani yaklaşık 6 küp şeker yer alıyor. Meyveden gelen şekerin de kısmen dahil olduğu bu şeker yükünün yanında ürün limon kabuğu, limon lifi ve hindiba kökü lifinin etkisiyle tek porsiyonda 3,1 gram gibi yüksek bir lif oranı içeriyor. Bu temel bileşenlerin yanında kıvam arttırıcı olarak pektin ve keçiboynuzu gamı gibi bileşenler içeren üründe herhangi bir aroma verici bileşen veya renklendirici bulunmadığını da vurgulayalım.